Aslında işin aslı şöyle hakim bey. Aslı ilk gördüğümde başlar işin aslı. Aslı bir gün benim acizane kaptan şoförlüğünü yaptığım 25 plaka Hacı Murat taksiye biniyor ve Ilıca'ya diyor bana. Ilıca o dakikada hayatımın anlamı Erzurum'un merkezi oluyor. Erzurumluya yakışmaz. Yolculuk esnasında en ufak bir sapıklık veya sarkıntılık etmiyorum. Yalnız indiği evi, yolu, sokağı, kapıyı bir kağıda yazıyorum. La oğlum diyorum bizim Hacı Murat'a, bana bak ama bu kapıyı unutma. Bir gün ilk bu kapıda gelen arabası olacaksın. Sorup soruşturup, bulup buluşturup Aslı'yı anasından istetiyorum. Ama gel gelelim kızın o bedlam anası kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor. İkinci kez istetiyorum, bu kez üvey abi olacak o rapata sıfatlı bizde taksiciye kız yok diyor. Allah'ın hakkı üçtür anam, seni de yorduk ama hadi bir kez daha iste diyorum. Kapı bir kez daha anamın sıfatına kapanıyor. Oğlum Erzurum'da sana başka kız mı yok diyor. Bakkalın çırağı Dizo Ahmet'in eline bir mektup sıkıştırıp Aslı'ya postalıyorum. Kaçar mısın benimle diyorum, kaçarım diye cevap yazıyor. Mübarek cuma gününe anlaşıyoruz. Hani yalnız gitmeyeyim, bizim palayı da çağırım diyorum. Pala beline bağlamış Celal Usta'nın sallamalarını. La pala bu ne diyorum, ne olur ne olmaz kardeş diyor. Sen sür. Sürüyorum. Açıl ey Ilıca, ben geliyorum.
Ilıca yanıyor, polis beni arıyor, ben suçsuzum diyorum, beni kimse takmıyor.
Aslı diyorum, Aslı ne oluyor? Ne oluyor demeye kalmadan polis kapıyı çalıyor. Polis kapıyı çalıyor, polis içeriye giriyor. Polis içeriye giriyor, polis Hacı Murat'ı oturuyor. Sanki babasının malı ele de yayılıyor. Kardeş diyorum, kız Reşit kendi isteğiyle geldi. Memur bey tamam diyor. Kıza bir şey dediğimiz yok ama Ilıca yanıyor. Kızı kaçırmasına kaçırıyorsun da canım evladım, Ilıca'yı ne halt yemeye yakıyorsun. Aslı bu ne diyor diyorum, Aslı çıtını çıkartmıyor. Meğer bizim Aslı kaçarken pirpirimi telaşla ocakta unutmuş. Pirpirim yanmış tutuşmuş, sonra perdeler tutuşmuş, sonra ev tutuşmuş, sonra Ilıca tutuşmuş. Ele civlemiş ki bizim üvey kaynana sokaklarda. Taksici Kadir kızı kaçırdı, Ilıca'yı da ataşa verdi diye. Sonunda tıktılar beni kodese. Tez vakit sonra mahkeme günü geldi. Hakim Aslı'ya sordu. Kızım seni bu adam mı kaçırdı diye. He dedi zilli. Mahalleyi de bu adam mı yaktı? Ona da he demedi, ele içim yandı, içim içim. Ne diyorsun Aslı? Ne eveti canın yiyeyim, nikah kıymerik Aslı. Ne eveti? Meğer kızın o bedlam anasıyla rapatı sıfatlı abisi baskı yapmışlar evde kıza. Evi de mahalleyi de Kadir yaktı diyeceksin diye.
7 yıl oltu da geçer geçmesine de yalandan 7 yıl yatmak 70 yıl gibi gelir Erzurumlu'ya. Birkaç güne kalmadı attı kafamın tası. Dedim ki kendi kendime, ben buradan kaçarım, bu kez anam avradım olsun Ilıca'yı yakarım. Şimdi hepiniz diyersiniz ki yaktı mı yakmadı mı? He mi hakim bey? Yaptım mı yapmadım mı? He. Oltu'dan kaçtım. Önce gidip üvey abisinin Dadaşkent'teki kahvesini, daha sonra da o bedlam anasının yeni aldığı evi benzin döküp yaktım. Oh ettim oh. Şimdi hakim bey, cezam neyse çekerim. İçeride hırt çıkartmam, yemin ederim. 7 yıl değil 70 yıl bile olsa ipe ipe yatarım. Ilıca'yı yakarım, sonra girer ipe ipe yatarım. İpe ipe yatarım hakim bey.
Ilıca yanıyor, polis beni arıyor, ben suçsuzum diyorum, beni kimse takmıyor.
Babacan.
Yavaş yavaş koçum. Tatilden mi şekerim? Aman karpuz kesin, yiyen yok. Haydi karpuz kesin, yiyen yok. Namı kalın nedir diye soran yok aman. Yar yar aman aman aman, ayrılamam. Aman o kız seni beni aldatır aman. Aldatır aman aman aman, aldatır aman. Arıyorum deyip geliyorum deyip beklenir aman. Beklenir aman aman aman, beklenir aman. Kazık olursun vallahi.
Ham çıktı. Kız diye de aldım koçum, dul çıktı aman. Yar yar aman aman aman, ayrılamam. Aman o kız seni beni aldadır aman. Lan görmüyor mu, gözleri fırıl fırıl dönüyor. Aldadır aman aman aman, aldadır aman. Yola çıkmış geliyormuş, yolladır aman. Çok beklersin. Yolladır aman aman aman, yolladır aman. Ne kadar civata varsa o kadar da somun var. Aman karpuz kestim kan gibi. Haydi karpuz kestim kan gibi. O kızın da gönlü bende var gibi aman. Lan telefon numarasını gönderdi, yalan mı söylüyorsun? Yar yar aman aman aman, ayrılamam.